Orasını? Evet. Bakalım inşallah.
Sayın Bakanım.
Cezaevinde.
Sayın Bakanım, af çıkaracak mısınız?
Ha. Osmaniye'den, Ankara'dan. Ee, Balıklıgöl'ü gördünüz.
Tamam.
Aferin.
Teyzesi hukuk okuyor.
Öyle mi?
Te, öbür teyzesi adliyede çalışıyor.
Aferin. Tamam.
Demek Zelpınar demek. Ayn Zelha. Zeliha'nın gözyaşı.
Hmm.
Bu göl ondan
Vereceğiz dedi. Telefon numaranı verdik. Aldık. Bak orada.
Kurmacı anne.
Gel. Şöyle bir bebek ver bakayım.
Gör. Heh, geniş gör.
Toplu bir resim çekelim.
İbrahim Peygamber atılacağı zaman melekler gelip şunu söylüyor. Eğer dilersen biz bu ateşi söndürebiliriz.
Sağ ol. Ağzına sağlık.
Sağ olun efendim.
Şöyle buradan.
Tamam.
Evet, buradayız. Bir de bakalım tek alacağım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Burada, burada, burada.